Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir gece vakti, yine bir sohbet videosuyla karşınızdayım. Bugün e, bir şeyleri istemekle ilgili konuşmak istedim sizlerle. E, yine düşüncelerimi paylaşasım, bildiklerimi sizlerle paylaşasım, e, duygularımı ifade edesim geldi. Beni dinlediğiniz için, e, seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aslında birçok insan şunu söyler size, özellikle büyüklerimiz, ya bir şeyi isteyeceksin. Yani istemekle oluyor. Yani her zaman bu böyledir işte. İsteyince kazanıyorsun, çalışınca oluyor. Hani böyle bu tarz klasik cümleler kurulur. Tabii bunların e, çok klişeleşmiş olması bir yana arkadaşlar, doğruluk payı da vardır. Gerçekten de insan bir şeyi tutkulu bir şekilde istediği zaman, e, samimi söylüyorum, bunu e, başarabiliyor. E, dolayısıyla e, bir şeyleri gerçekten istemek gerekiyor. Şimdi bu istemek e, kavramını aşmak gerekiyor. Yani neden aşmak gerekiyor? Arkadaşlar, Türkiye'de şöyle bir durum var. E, herkes cümleler kurar. Size çok güzel tavsiyeler verirler ama içi e, doludur. Ama boş bir şekilde yaparlar bunu. Ne demek mesela? Herkes, öğretmenler yapar bunu, aileler yapar, babalar, anneler, herkes yapar, bana da yaparlar. İşte kendini geliştir. Kardeşim kendini geliştir de nasıl oluyor bu kendini geliştirmek? Değil mi? Kendini geliştir. Ben her şeyi anlarım ondan. Neymişim? İngilizce öğrenecekmişim. Neymişim? E, spor yapacakmışım. Çok klişe. Yani böyle e, kendini geliştirmek bu kadar basit bir ifade değil arkadaşlar. Yani bu ifadeleri küçümsediğimden söylemiyorum. Ben zaten İngilizcem iyi bir seviyede. Yani anlatmak istediğim şey e, çok e, klişeleştiriyoruz bu cümleleri. Aslında yine e, burada içini doldursak bir şeylerin, e, belki de sırf bakın sırf bu sayede insanlar kendini geliştirmeyi açsalar, kendileri de bilmiyorlar gerçi de, yani açsalar belki de daha farklı bir e, toplum yapımızda olabilirdi. Neyse, konu bu değil. İstemekle alakalı e, konuşuyoruz. Ben e, yıllar önce arkadaşlar, hani Online Soccer Manager Türkiye kurulmadan önce e, hep şöyle derdim. Yani böyle YouTube'da işte O S M ile alakalı videolar çekenleri görünce veya işte e, O S M oynarken dahi şunu söylerdim. Ya keşke derdim, bana da böyle sorular gelse. Hani YouTube kanallarını böyle denk gelince görünce bana da böyle taktik sorsalar, bana da e, işte yorumlar yazsalar, yani ne bileyim etkileşim halinde bulunabilsem falan böyle derdim arkadaşlar. Bundan beş sene önce, altı sene önce, yedi sene önce belki de.
Bununla beraber e, ilk başladığım zamanlar on iki veya on üç yaşında olabilir, tam hatırlamıyorum. E, hani hep bir sıkıntı çekerdim. İşte aktiflik bulamıyorsun. Oynadığın liglerde istifa edenler çok. Şu an mesela e, mesajlar geliyor ligimiz e, devam ederken, işte biz de böyle aktif liglerde oynamak istiyoruz. Biz de e, işte buraya katılmak istiyoruz. Çok doğal çünkü ben de bu sıkıntıyı yaşadım. Aktiflik bulamama işte. Bakın arkadaşlar, şu anda yirmi kişi oynuyoruz. Bak hepsi bu işi e, gerçekten istiyor, keyifle yapıyor bunu. Bak sonuncu sıradaki birisi bile on dokuzuncu, on sekiz, on yedi, on altı, bunların her biri e, bu oyunun böyle tadını çıkarıyorlar. Onlar için on altıda olmuşsun, on yedide olmuşsun, on sekizde olmuşsun. Tabii ki rekabet halinde önemli. Ama e, varlığın gücü diyoruz ya arkadaşlar. Burada bulunmanın gücünü kullanıyorlar. Yani adam burada olabildiğince taktiksel gücünü geliştiriyor. E, videolarımızdan keyif alıyor, öğreniyor. E, bugün işte sonuçlarımızı gördük arkadaşlar. Kadro değeri en iyi olan takımlarla berabere kalabiliyorlar. Yani büyük bir e, muhteşemlik var burada. Ama işte e, ben de e, ana bölgeye dönersek işte hep böyle e, dolu dolu liglerde oynamak istiyordum arkadaşlar o zamanlar, küçüklüğümde hatırlıyorum. Ve e, o zaman bunu istiyordum yani böyle. O çocuk ruhumla, o küçüklük ruhumla, e, o, o zamanki ruhumla gerçekten bunu istiyordum arkadaşlar. Ve öyle bir zaman geldi ki işte Online Soccer Manager Türkiye'yi kurduk. Şu anda çok kişi dedi bu arada işte ya Online Soccer Manager'da ne yapacaksın? Ee, işte işlemez, şöyle böyle. Ee, ama arkadaşlar insanın bir ideolojisi olunca e, işte insanlara faydalı olmak olsun veya ne bileyim e, birlikteliğin gücünü if- ifade edebilmek olsun, hayata bakış açımızı geliştirmek olsun, birçok amacı olunca e, Online Soccer Manager Türkiye'de de oynasanız, yani Online Soccer Manager aslında çok pasif bir oyundur. Bunda tüm bunu gerçekler ortada, yani çok pasif bir oyundur. Yani burada e, beş yüz doksan tane abonemiz var şu anda. Çok muhteşem bir rakam biliyor musun? Yani hiç az bir rakam değil. Çünkü bizim e, takipçilerimiz çok etkileşim halinde olan insanlar. Yani bir video atıyoruz. Örnek veriyorum, ligimizden sonra bir sürü yorum geliyor arkadaşlar. Düşüncelerini ifade ediyorlar. Çünkü keyif alıyorlar. Ya, yani abone olmuş mesela. E, burada olmaktan çok mutlu.
Yani böyle bir güzelliği var. Yani mesela şu anda e, ben hepinizi biliyorum arkadaşlar. Mesela şu an benim kafamda Apo Çupu diye biri var. Bak, Apo Çupu diye biri var. Belki yolda görsem tanımayacağım. Ama bir şekilde mesela e, sesimi duysa, beni tanısa mesela e, aa dese yani işte bak Online Soccer Manager Türkiye dese ben mesela sarılırım. Yani samimi söylüyorum. Mesela Wisher sıfır bir var mesela. Mesela benim hayatımda şu anda Wisher sıfır bir diye birisi var arkadaşlar. Mesela Jose Talha Ferguson diye biri var. Dahan diye birisi var. Yani Ümidi var. Bunlar her, her birinizi tanıyorum arkadaşlar. Bir insana değer vermek budur işte. İnsanlar varlığını, varlığının gücünü hissediyorlar. Çok özel bir şey. O yüzden işte yok Online Soccer Manager'la bu kanalı açacak mısın? Yok işte bunu yap. Bunun hiçbir önemi yok. Yeter ki e, o değeri hissedebilmek ve e, amacını, o ideolojini gerçekleştirebilmek olsun ana fikrin. Ya benim bu düşüncelerim olmasaydı, e, işte insanlara faydalı olmak gibi düşüncelerim olmasaydı Online Soccer Manager Türkiye'de olmazdı yani. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Arkadaşlarıma da bunu paylaşmıştım. Onların da işte böyle, böyle dalgaya dalmışlardı yani. Ama hiç öyle bir durum yok şu anda. Herkes hayranlıkla aslında biliyor, görüyor. İşte arkadaşlar bunu şuraya bağlayacağım. Ee, ben de istiyordum bir şeyleri ve gerçekten tüm samimiyetimle istediğim için Online Soccer Manager Türkiye kuruldu ve şu anda beş yüz doksan tane abonemiz var. Ee, yani bana deseler ki on bin abonen olsun, kanalına yorum gelmesin mi? Yoksa beş yüz doksan abonen olsun, Ee, onlarca, yüzlerce insan seni sevsin, seninle etkileşim halinde olsun. Hangisini tercih edersin deseler ikinciyi tercih ederim yani. Yani dolayısıyla bir şeyi istemek ve amacın uğruna, hedefin uğruna bunu yapabilmek çok özel bir şeydir. Bununla beraber bir şeyi neden istediğimiz, nasıl istediğimiz de önemlidir arkadaşlar. Örneğin dua ediyoruz değil mi? Hayatımızda dua ediyoruz. Bunu doğru bir şekilde de aslında etmemiz gerekiyor bence. Tabii bu konular biraz böyle şey bir konular. Yani toplum, toplumu çok etkileyen konular ama anlatmak istediğim şey çok basit aslında. Arkadaşlar adamın biri e, sürekli bir şeylerden yakınırmış. E, sistemkar bir insanmış ve e, çok zengin bir insan değilmiş. Hatta zengin bir insan değilmiş. E, ve bir gün bir lokantanın önünden geçerken e, demiş ki ya ben hiç böyle yemekler yiyemiyorum. Param da yok, pulum da yok. İki tane ekmek alınca seviniyorum yani. Yani o sevinci de yaşayamıyorum, çok sinirliyim diyormuş. Hani e, işte yani bir şekilde yakınıyormuş. Demiş ki keşke demiş Allah'ım demiş ben de demiş şöyle güzel güzel et yemekleri yiyebilsem, pilavlar yiyebilsem falan.
Bir gün arkadaşlar yine adam yolda yürürken e, delinin biriyle denk gelmiş e, ve kendisini savunmak zorunda kalmış. O vesileyle de e, suç işlemiş ve sonucunda bir hapishaneye girmiş. Hapishanede arkadaşlar her gün önüne gayet güzel güzel böyle yemekler gelmeye başlamış. Et yemekleri gelmeye başlamış. Ee, ve adam orada düşüncelere dalmış arkadaşlar. Yani adam ne demişti? Ben çok güzel yemekler istiyorum. İşte Allah'ım bana böyle, ama bu hem halinden memnun olmama, şükretmeme var. Burada hem de farklı bir dua var arkadaşlar. Adam her gün artık ev, ev yani güzel güzel yemekler yemeye başladı ama nerede? Hapishanede. Dolayısıyla neyi nasıl istediğimiz de önemli bence. Bilmiyorum bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi ifade edebilirsiniz. Sohbet ediyoruz. Ee, yani bence bu çok özel bir durum diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine istemekle alakalı e, birkaç bir şey daha anlatayım. Ben e, çok hayal kurmayı severim yani. Bir şeyleri hedeflemeyi, amaçlamayı çok severim arkadaşlar. E, küçüklüğümden beri aslında hep e, bir şeyleri yapmayı istemişimdir ama onlar hep buruk olmuştur yani. Ben mesela bilgisayar oynamayı çok severdim. Bizim e, küçüklüğümde böyle bir bilgisayar almıştı babam. E, ama o zaman da iyi bilgisayarlarından da. Mesela şu anda pek bilinmez. Expert, markası Expert hala çalışıyor. Ama hiç oyun kaldırmıyor. O zaman da öyleydi. E, böyle ben hiç küçüklüğümde o zamanlarda oyun oynayamamışımdır yani. Sonra mesela geçen senelerde mi ne, bundan bir sene iki sene önce e, böyle dizüstü e, yani ortalama bir bilgisayar almıştık. Ondan mesela G T A Vice City oynamıştım yani. Ben diyordum ki ne oynuyorsun? G T A Vice oynuyorum. Herkes şey diyor. Daha yeni mi oynuyorsun onu? Biz onu bitireli yıllar oldu. Bunu ne, niye anlattım lan? Bunu ben bilmiyorum ama e, bu da öyle bir kalsın yani. Aslında hayal, hayalle bağlantılı. Gerçi doğru. İşte azizim, e, küçüklüğümden beri mesela böyle bir şeyler öğrenmeyi çok istiyordum. Örnek verelim. E, mesela lise, lisede, lise, liseden örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Sohbet havasında ilerliyoruz. Böyle zaman zaman e, hani kesikler olursa kusura bakmayın ama sohbet havasında yani. E, mesela bir gün e, bir okul, lisede arkadaşlar bir kurs vardı işte. E, yani devlet işte e, okullarda kurslara başlamıştı. Yani bir ders var mesela coğrafya dersi, onun ek kursu oluyordu okuldan sonra. Aynı derslerimize giren hocaların yaptığı. Ona katılıyorduk. İşte bir gün edebiyat için o kursa katılmıştım. E, edebiyat hocamız da Maşallah bayağı böyle gitar falan çalabiliyor, sanatı seven bir insan vesaire. Orada arkadaşlar adam çok güzel gitar çalmıştı. Bize göstermişti falan böyle kendini. Ben demiş ki Allah'ım keşke ben de çalabilsem yani. İstesem, istiyorum yani gerçekten de. Bizim evde de mesela abim bağlama çalar arkadaşlar. Ama yıllardır evde bağlama var. Bir kere, iki kere anca elime almışımdır. Yani heves meselesi o da. Ama gitar beni bir etkiledi. Burada aslında şu mesajı da veriyorum. Yani bir şey, bir enstrüman alacaksan, bir şey istiyorsan gerçekten seviyorsan al onu. Yoksa eline alırsın bırakırsın. Ben de mesela gitarda o ton, o, e, muhteşemlik beni çekiyordu arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Keşke ben de alabilsem dedim arkadaşlar. Bakın olaya bakın şimdi. Ama maddi imkanlar, e, izin vermedi. Alamadık. Hep erteledik, e, ve, e, ben dedim ki artık üniversiteye geçince ben dedim kendi gitarımı kendim alacağım dedim arkadaşlar. Ve, m, daha bu dönem, hatta bu dönemin başında, e, bir işte çalışmayı düşündüm. E, üniversitede ve para biriktirip alacağım güya. İşte hepsi burada, e, kargo şeyini bilirsiniz arkadaşlar. Orada işte iş, e, imkanı oldu. E, ben dedim ki çalışacağım. E, işte belli bir ay aralığında orada çalışma imkanı veriyorlar. Ben de işte sınavlar vesaire biraz geç katılmak zorunda kaldım. Bir gün çalıştım arkadaşlar ve, e, dediler ki artık bitti. Allah Allah dedim. Nasıl ya? Ben işte tüm planımı buna göre kurgulamıştım. Paramı biriktireceğim, gitar alacağım. Sonra arkadaşlar ilk gün dört yüz lira kazandım. Ama gitar da yani iyi bir gitar almak istiyorsanız bir buçuk, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz gözden çıkarmanız gerekiyor. Sonra, eee, işte şey oldu. Eee, arkadaşlar dedim yine yattı bizim iş dedim. Zaten yani iş bulması da ne bileyim sıkıntılı falan diye düşünüyordum o zamanlar. Şimdi öyle bir durum yok aslında bence. Yani üniversitede herhangi bir işte çalışırken yani ek olarak. Ee, üzüldüm arkadaşlar. Yani üzüldüm. Dedim ki ben herhalde bu dönemde alamayacağım falan diye düşündüm. Sonra arkadaşlar bir telefon çaldı. Allah Allah, kim bu telefon dedim. Ee, ve benim lisedeki edebiyat hocam aradı arkadaşlar. Konuşurduk hocamızla lisede. Ee, işte yaz aylarında zaman zaman görüşürdük, sohbet ederdik. Hala görüşürüz. Aradı arkadaşlar beni, dedi ki biraz konuştuk. İşte ben dedim yani o dönem başlamadan önce yaz aylarında gitar almayı istiyorum. İşte bunun için çalışacağım falan demiştim.
Sonra e, hocamızla konuştum arkadaşlar. İşte işte çalışıyorum, böyle böyle yapıyorum falan diye anlattım. Hani bir yandan da onu tam böyle saklıyorum hani. Söylememeye çalışıyorum. İşte işin devam et, devam etmediğini söylemiyorum yani. Sonra dedi ki ben dedi sana bir şey söylemek istiyorum dedi. Ee, bir öğretmenin olarak dedi sana ben hediye edeceğim dedi arkadaşlar gitarı dedi. Arkadaşlar beni bir şey kapladı böyle, dedim ne oluyor? Mutluluk değil arkadaşlar. Bakın mutluluk değil o duygu. Hocam bana gitar almayı düşünüyor. Çok enteresan bir durum yani. Hocam hayır dedim, kabul edemem dedim arkadaşlar. Yani ben zaten kendim çabalıyorum. Ee, sizin e, pahalı, e, böyle büyük bir hediyeyi kabul edemem dedim arkadaşlar. Hoca bir zorluyor arkadaşlar, görürseniz zorluyor, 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 zorluyor. En son dedim arkadaşlar, hocam teşekkür ederim dedim. Yani teşekkür ederim dedim. Arkadaşlar işte hocamız parayı attı. Benim e, yine aslında isteğim gerçekleşti. İlk kazandığım parayı ekledim ve e, o gitarı sonunda aldım. Şimdi öğrendim, çalabiliyorum. E, çok daha geliştirmem lazım. Hevesliyim, istiyorum. Bütün bunlar, e, bunları anlatma sebebim o geçmişten gelen o isteğin gerçekleşmesi arkadaşlar. Eğer bir şeyi hayal ediyorsanız, istiyorsanız, dua ediyorsanız, e, kabul olmasını istiyorsanız e, ve bir şekilde emin olun o gerçekleşiyor. Ben hayatım boyunca bunu tecrübe ediyorum. Dolayısıyla yani burada işte birinin bana gitar hediye etmesinden ziyade bu da çok değerli bir şey ama benim anlatmak istediğim gerçekten de e, işler yolunda gitmese bile zaman zaman e, sıkıntılar olsa bile o hayale ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin, onun için çabalayın. Çabanız yarım bile kalsa o tamamlanıyor bir şekilde. Dolayısıyla bugün e, sizlere arkadaşlar bunu anlatmak istedim. E, aslında bunu, bu hikayeyi belki bazılarınız bilir ama bunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. O telefon konuşmasını yaparken aklıma şu da geldi. Normalde ben hocamız çok çok ısrar etti. Kabul etmeyebilirdim. Ama aklıma şu geldi mesela. Bakın olaya bakın. Arkadaşlar adamın biri e, bir sandalla balığa çıkmış. Ve balığa çıkmış. Hava çok iyiymiş. İşte akşama kadar e, balık tutmaya çalışıyormuş. E, ve sonra akşam böyle bayağı akşam karanlığı çökmüş arkadaşlar. Acayip bir rüzgar başlamış. Hava böyle acayip yağmurlu bir şekilde çökmeye başlamış. E, bizimki sitem etmeye başlamış arkadaşlar. Ne yapacağım? İşte geri dönmekte çok zorlanıyorum. Yani bir kurtuluş çabası içinde aslında. Sonra demiş ki ya demiş Tanrı demiş her duayı kabul ediyordu demiş. Ben böyle öğrendim, böyle okudum demiş. Tanrım demiş beni kurtar buradan demiş. Ey Tanrım demiş arkadaşlar. Hikaye böyle ya. E, beni buradan kurtar demiş.
Sonra bizimki e, orada kurtulmaya çalışıyor. Bir yandan da duasının kabul olmasını bekliyor. Öyle, öylece bekliyor arkadaşlar. Tanrı diyor mutlaka bana yardım edecek diyor. Sonra arkadaşlar birden iki tane feribot, yani böyle aynı e, hızlı hızlı işte motorlu şeylerle yanına ışıklı e, bir şekilde geliyorlar iki insan. Demiş hey demiş dostum demiş seni buradan yani kurtarmaya geldik demiş. Hadi demiş hızlı hareket demiş. Bizimki demiş ya arkadaşlar ya demiş Tanrı beni kurtaracak demiş. Size ihtiyacım yok demiş. Tanrı demiş beni kurtarır demiş arkadaşlar. Adamlar tabii kendilerinin de can tehlikesi var. Bir an önce adam alıp gitmeleri gerekiyor. Bizimki sıkıntı yok demiş. Tanrı beni kurtarır demiş. Bir yandan da böyle ayağa takılıyor, düşecek gibi oluyor falan. Sonunda arkadaşlar adamlar kendi canlarını da kurtarmak için adamı da bir saat boyunca e, şey yapamadıkları için dönmüşler gitmişler. Bizimki ölmüş arkadaşlar. Hayatını kaybetmiş ve bu dünyadan göçmüş. Bu dünyadan göçmüş arkadaşlar. Bunun üzerine adam e, diğer aleme gitmiş. İşte ahiret. Sonra Tanrı ile karşılaşmış arkadaşlar. Tanrı karşısında hikaye bu ya. Demiş ey Tanrı sen demiş benim duamı niye kabul etmedin demiş. Hani bana yardım edeceksin demiş. Hani her dua kabul oluyordu demiş. Hikaye bu arkadaşlar. Tanrı da demiş ki ulan salak, ben senin yani ben seni kurtarmak için iki tane adam gönderdim. Sen de kabul etmedin demiş. Tabii ki e, böyle olur demiş arkadaşlar. Yani demek istediğim buradan birçoğunuz anlamıştır diye düşünüyorum. Ee, yani ben de mesela o telefonda konuşurken hocam beni gitarla ararken işte istiyordum ya arkadaşlar, istiyorum gitarı almayı e, işte küçüklüğümden beri belki o an reddetseydim belki Tanrı bana diyecek ulan salak ben sana böyle bir imkan verdim niye değerlendirmedin? Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bağlantıyı kurabildiniz mi? Yani burada o an gerçekten bunu düşündüm yani telefonda konuşurken ve e, gerçekten de bu çok şey yani bir şey yani akıllı olmak gerekiyor. Yani gurur yapmamak gerekiyor bazı konularda. E, bugünlük e, böyle anlatmak isterim arkadaşlar. Umarım e, güzel bir sohbet olmuştur. E, hayatta ben öyle bilirim ki gerçekten de isteyince oluyor arkadaşlar. Maalesef ben de bu klişeyi söyleyeceğim. Ama yeterince diğer insanlar gibi değil, kendimce içini doldurduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Online Soccer Manager Türkiye'de vizyonla kalın arkadaşlar.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni elimden ellere. Başım alıp gider gurbet ellere. Ve sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp gider gurbet ellere. Ve sen beni unut ne de ben seni. Ve sen beni unut ne de ben seni.